Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Değerli kardeşlerim, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlayarak sözlerime başlamak istiyorum. İslam tevhid dinidir diyoruz. İslam vahdet dinidir diyoruz. Ama bunlar Arapça birer kelime kavram olduğu için yeterince anlamını ve arka planını bilmiyoruz. O yüzden bugün hepimiz için hayati önem arz eden bu iki kavram üzerinde durmaya çalışacağım. Tevhid şu demektir: Allah'ı birlemek. Evet, ne diyoruz? Kul huvallahu ehad. De ki Allah tektir. Her şeyi yoktan var eden Cenab-ı Allah'tır. Onun dışında başka bir yaratıcı, kutsal yoktur. Ve Cenab-ı Allah Rabbül Alemin'dir. Her şeyi O yaratmıştır. Her şeyi belli bir gaye için yaratmıştır. Bu noktada bu alemin merkezinde insan vardır. Cenab-ı Allah insanın bedenini topraktan, sudan, havadan karmış. Bu alemin bir küçültülmüş kopyasıdır. Bu alemde ne var? İnsanda o vardır. Sonra ona kendi ruhundan üflemiştir. Bu insanın ruhunu, onun görünmeyen yönünü ve fonksiyonlarını oluşturur. Hani düşünüyorum, akıl diyoruz ya, göremiyoruz. Ama insanı insan yapan nedir? Akıldır. İnanıyorum, seviyorum diyoruz ya, göremiyoruz ama işte insan çift kutuplu bir varlıktır. Bedeniyle bu dünyaya ait, manevi yönüyle gayb alemine ait meleklerle ortak olan, akraba olan bir varlıktır. İşte bu ilahi nefeste insana verilen bazı hususiyetler vardır. Mesela Cenab-ı Allah'ın Esma-i Hüsnası vardır. Bunlar mutlak manalıdır. Cenab-ı Allah mutlak irade sahibidir. Her şeyin onun dilemesiyle olur. Ama insan da cüz'i irade sahibidir. Bir damla insanda vardır. Allah mutlak ilim sahibidir. Her şeyi bilir. Geçmişi geleceğiyle insan da bilgi üretebilir, bilgi geliştirebilir. Bu özelliğe sahiptir. Allah Rahmandır, Rahim'dir. Her şey onun merhametiyle olur. İşte insan da merhamete inanmalıdır, merhametli olmalıdır. Allah mutlaka, bunları çoğaltabiliriz. Bu manada işte insan önemli ve özel bir varlıktır. Bu nedenle Cenab-ı Allah sen benim halifemsin diyor. Yeni beni dünyada temsil etme görev ve sorumluluğunu sana verdim diyor. Bu neyi gösteriyor? İşte insanın eşrefi mahlukat olduğunu. Her şeyi Cenab-ı Allah yaratmış. Ama bunların en şereflisi, değerlisi kim olmuş oluyor? İnsan oluyor. Şimdi bu noktada tevhide gelirsek, tevhid ne demektir? İşte insanın sadece Allah'a kulluk etmesi, Allah dışında başka bir kutsal edinmemesi. Niye? Yok ki çünkü.
Yani her şeyi yaratan Cenab-ı Allah, değil mi? Evet, insanla Allah arasına girebilecek başka bir kutsal yok. O yüzden İslam'da bir mümin Allahu Ekber dediğinde Rabbi ile baş başadır, aracı yoktur. Onun dışındaki her şey bir araçtır. Onu öğrenmemiz gerekiyor. Allah niye yaratmış? Ona göre bakmamız gerekiyor. İşte tevhidin zıttı şirktir. Şirk ne demektir? Kişinin Allah'la kendisi arasına başka bir kutsal koymasıdır. Allah şirki affetmem diyor. Niye? Bunun Allah'a bir zararı yok. Herkes şirk koysa bunun insana zararı var. İnsan kendine ayıp etmiş oluyor. Allah diyor ki en değerli sensin ama sen ne yapıyorsun? Başka şeylere tapıyorsun. Kimisi neye tapmış mesela? Güneşe, aya. Allah bakın teshir kavramını kullanıyor. Diyor ki her şeyi senin emrine amade kıldım. Senin için sana göre ayarladım, yarattım. Güneş, ay büyük değil. Onlar senin için yaratıldı. Bak öyle bir yere kondu ki yakın olsa yanarsın, uzak olsa onu kullan diyor. İşte enerji yap. Kimileri ne yapmış geçmişte? Gaybi varlıklara tapmış. Meleklere, cinlere. Hayır, onlar da Allah'ın kulları. Bilakis Allah ne dedi? Üscüdû li Adem'e. Adem'e secde edin. Adem'e yardım edin. Adem'e, onlara tapılmaz. Değil mi? Teşekkür edilir. Bak efendim geçmişte putlara tapmışlar. Put ne demek? İnsanın kendi eliyle ürettiği bir şey. Yani bunu sen yaptın. Buna tapılmaz ki. Taparsan daha iyisini yapamazsın. Halbuki sana düşen ne? Bu gözlük, ama daha iyisi de olabilir. Geliştirebilirsin. O yüzden putperestlik insanın, değil mi, kendisine bir hakaretidir. İşte insanlar ne yapmış? İnsana tapmış. İnsana tapılmaz ki. Sen de insansın. Değil mi? Yani paslaşırsın. En yüce insanlar kimlerdir? Peygamberlerdir. Peygamberler örnek olsun diye gönderilmiş. Taparsan, bak İsa gibi değil mi, ne olur? Dinden çıkarsın. Yani burada ne anlatıyoruz değerli kardeşlerim? İnsan Cenab-ı Allah'ın yarattığı en değerli varlıktır. Cenab-ı Allah her şeyi bu alemin merkezine koymuştur ve onu onun hizmet edecek şekilde yaratmıştır. Tevhid sadece Allah'a inanmaktır. Araya şirk unsurları koymamaktır. Hocam koyarsa işte Allah ahirette kızar değil. Hayır. Şirk bu dünyada insanlara zarar veriyor bak. İşte insana tapanlar, kimisi ona tapıyor, kimisi buna. İki insanın keyfi için binlerce insan vuruşuyor, ölüyor. Kim zarar görüyor? Kimisi bir ideolojiye tapıyor. Kardeşim o ideolojiyi sen yaptın. Niye tapıyorsun? İnsan yapısı. İyi yönü vardır, kötü yönü vardır. İşte geçmişte şuculuk, buculuk adına binlerce insan bak. Yani şirkin Allah'a değil sana zararı var. Irkçılık. İşte İsrailoğullarını anlatıyor Allah. Allah katında hepiniz eşitsiniz. Takvayla diyor üstünlük. İşte ırkçılık yaparsan zararını sen görürsün. Değil mi? İşte Hitler, İkinci Dünya Savaşı. Bu manada işte insana tevhid lazımdır. Şirk insana en büyük zararı veren unsurdur. Bir de gizli şirkler var mesela. Nedir? Paraya tapmak.
Paraya tapılmaz. Parayı kazanacaksın meşru bir şekilde, sonra da harcayacaksın. Paraya taparsan işte bütün kavgalar niye oluyor? Paradan oluyor. Efendim nedir mesela? Makam mevkiye tapmak. Makam mevki Allah'ın verdiği bir lütuftur. Bunun gereğini yerine getirirsin. Ama buna taparsan işte makam mevki için insanlar birbirine nice karalamalar yapıyor, değil mi? Çelmeler takıyor. Mesela neye tapmak? İşte şehvete tapmak. Şehvet Allah'ın verdiği bir nimet. Bunu güzel kullanırsan bir ailen, yuvan, eşin olur. Kullanamazsan bu seni rezil eder. İşte yeme içmeye tapmak, giyime tapmak, modaya tapmak. Değil mi? Yani kendine yaraşanı giyersen düzgün gözükürsün. Ama modanın peşinde koşarsan rezil olursun. Efendim sürünürsün. Yeme içme. Dolayısıyla bu manada bakın İslam tevhid dinidir. Ne demek tevhid? Sadece Allah'a kul olmak, ona ibadet etmek, onun dışında kutsal tanımamaktır. Allah'ın yarattığı her şeyin bir gayesi vardır. Dininde, işte hayvanında, bitkinin de bunları öğrenip buna düzgün bir şekilde yaklaşmak. Bu tevhiddir. Tevhid önemlidir çünkü bunun neticesi vahdettir. Vahdet ne demektir? Birlik, beraberlik, kardeşlik, mutluluk demektir. Bakın bizim gayemiz ne? Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten. Önce dünyada, sonra ahirette mutlu ve başarılı olmak. Bunun adı vahdettir. Ama vahdetin olabilmesi için önce tevhid gerekir. Bak sadece Allah'a kulluk edeceksin. Önce kendinde vahdet. Ne demek? Yani düşündüklerinle konuştuklarının bir olması gerekir. Konuştuklarınla yaptıklarının bir olması gerekir. Bunun için de değerli kardeşlerim, değil mi? Allah'a inanırsan ona göre davranacaksın. Ama Allah'a inanıyorum deyip de paraya kulluk edersen işte bak kendi içinde vahdet bozulur, parçalanırsın. Değil mi? İkillik, işte şirk bu demektir. Hem Allah'a inanıyorum deyip de hem makama, mevkiye, hem şehvete taparsan ne olur? Kişilik bölünmesi olur. Aslında hasta olursun. Dolayısıyla sen mutluluğunu kaybedersin. O yüzden tevhidin sonucu nedir? Vahdet. Önce kendi içimizde birlik, bütünlük. Bunun somut karşılığı nedir? Düşüncemizle konuştuğumuzun, konuştuğumuzla yaptığımızın, yaptığımızla ahlakımızın bir bütün olması. Ama dediğimiz gibi bu bir takım oyunu. Tek başına değiliz. Değil mi? Vahdet nerede vahdet? Yani aile içinde vahdet. Şimdi sen dört dörtlük insanlıksın diyelim. Her gün çıkıyorsun sahaya, tabir caizse 3 gol atıyorsun. Acaba galip misin? Senin bir takımın var değil mi? Eğer senin savunman iyi değilse, 5 tane gol yemişse sen ne yaptın? 5-3 mağlup oldun. Ben iyiyim diyorsun. Eğer iyi bir ailen yoksa, sorunluysa mutlu olabilir misin?
Eşinle anlaşamıyorsan, çocuklarınla konuşamıyorsan, anana babana görevini yapmıyorsan, bak oradan gol yiyorsun. Değil mi? Bana ne onlardan diyebilir. Aynı evin içinde. Sen mutlu, onlar mutsuz olabilir mi? İşte bu manada vahdet ne demek? Allah'a inanmak. Evlenirken işte peygamberin gösterdiği şekilde, değil mi? Dini için, ahlakı için, yani parası, pulu, güzelliği için değil. Böyle bir eş seçmek. Allah rızası için onu sevmek ve bu ilişkiyi onun için yürütmek. Ama bu maddi gayeler olursa bu bittiğinde yuva da biter. Yine Allah rızası için çoluk çocuk sahibi olmak, onun kahrına katlanmak, değil mi? Aynı şekilde anne babana hürmet etmek, itaat etmek, öf dememek. Çünkü bak sen bugün varsan onlar sayesinde oldun. İşte tevhid varsa bunun neticesi vahdettir. Allah emrettiği için, peygamber gösterdiği için güzel bir yuvaya sahip olursun. İşte tevhidin sonucu iyi bir insan ve iyi bir ailedir. Ve bu dalga dalga yayılır. Senin ailen iyiyse, işte komşu ailede iyiyse, akrabaların da bağların iyiyse ne olur? İyi bir toplum oluşur. Toplumun da iyi olabilmesinin temeli nedir? Vahdettir. Bunun temeli nedir? O da yine tevhiddir bakın. Dikkat et şimdi. Sen Allah'a tapıyorsun. Evet, değil mi? Bunun gereği olarak paraya tapmaman lazım. Paraya taparsan bir müddet sonra bütün akrabalarla birbirine girersin. Ne? Miras kavgası. Bak senin o akraban. Allah ne diyor? Akrabana hakkını ver diyor bak, değil mi? Dolayısıyla bunun gereği nedir? İşte paraya tapmamak, değil mi? Şimdi mesela eşinle vahdetin yolu nedir? İşte şehvete tapmayacaksın. Değil mi? Ne yapacaksın? O bir araç. Allah'ın göster. Eğer buna taparsan o zaman eşler arasında vahdet kalır mı? Değil mi? Yuva dağılır. İşte makam mevki. En ufak bir makam için arkadaşını satarsan, komşuna çelme takarsan, akrabana, orada vahdet kalır mı? Bu manada işte ne demek? Her türlü şirkten arınman gerekiyor. Sadece Allah'a kulluk edip Allah rızası için yapmak, değil mi? Diğer araçları meşru şekilde kullanırsan kendi içinde vahdete ulaşırsın. Ailen içinde birlik, mutluluk, vahdet olur. Toplum içinde olur. Değil mi? Bu dalga dalga yayılarak işte millet içinde vahdet. Yani milletini de seveceksin. Niye? Millet olmasa toplum olmaz, senin ailen olmaz. Milleti sevmek ne demek? Milleti sevmek de Cenab-ı Allah onlarca yerde emrediyor. Bak fakire sahip çık, garibana, değil mi? Dula, yetime diyor. Bak Kur'an'ın esas konuları bunlar. Çünkü milletin muhtaç olan tarafı budur. İşte millete sahip çıkmak, onunla vahdet olmak ne demektir? Bakacaksın etrafında dul var mı, yetim var mı, fakir var mı, elinden tutacak biri var mı? İşte onların elinden tutarsan, özürlü var mı, engelli var mı? O zaman o toplum içinde de vahdet olur. Bak zekatın, sadakanın Gayesi nedir? Buna Allah mı muhtaç? Biz kazanmışız, iyi kötü var değil mi? Buna zengin. Hayır işte değil mi? Sen o zekatından, sadakandan verdiği zaman adam bakacak, Allah razı olsun diyecek. Bak beni unutmamış. Şu anda açım. Şu anda fakirim değil mi? Din bir araçtır bu manada bak. Namaz da araç. Kötülüklerden alıkoyacak. Oruç da araç. Nefsimizi terbiye edecek bak değil mi? Yemeye, içmeye tapmaktan bizi kurtaracak. Zekat da bir araçtır. Nedir? İşte toplumsal vahdeti sağlamanın bir aracıdır. Bu manada tabii millet olabilmesi için de devlet olması lazım. Devletsiz millet olamaz. Devlet ne demektir? Devlet kural demektir bak. Allah da bu dünyayı sünnetullah belli kurallarla işletiyor. Bu manada işte devlete düşen de nedir? Dinine uygun kurallar, kanunlar geliştirmek, bize düşen bunlara uymaktır. Kırmızıda geçmemektir. Niye? Geçersen kaza yapıyorsun, bak insanlar ölüyor. Dinde en önemli şey insan hayatı değil midir? Budur. O yüzden devlete uymak ne demektir bak? Vergini vermek, zekatını vermek, sadakanı vermek. Çünkü devlet nedir? İşte bir organizasyondur. Olandan almayacak, alacak, olmayanlara dağılır. Vahdet işte ancak böyle olur. Yine devlet ne demektir? İşte askerlik saati geldiğinde gideceksin, yapacaksın değil mi? Ülkeni koruyacaksın. Bu manada bakın işte İslam tevhid ve vahdet dinidir. Hocam kendimiz tamam, ailemiz, millet, devlet, sonra ümmet diyor bak, ümmet. Hac ibadetinin gayesi nedir? Cenab-ı Allah her yıl bizi Mekke'de Kabe'nin etrafında niye topluyor? Diyor ki tek başınıza bu dünyada baş edemezsiniz. Bak karşınızda bir sürü millet var ve küfür tek millet. İşte ehli kitap bakın değil mi? Ne diyor? Amerika Birleşik Devletleri diyor bak. Kuzey, güney bir sürü savaşmışlar. 50 eyalet bir araya gel. O yüzden güçlü. Bak Avrupa değil mi? Daha dün savaştı 2. Dünya Savaşı'nda ama baktılar ki tek başına olmuyor. Ne yaptılar? Avrupa Birliği. İşte Türkiye bakın çalışıyor, çırpınıyor, olmuyor. Niye? Çünkü seni destekleyen ikinci bir devlet yoksa, değil mi? İşte bak Azerbaycan'la biraz birleştik. Ne oldu? Karabağ kurtuldu. İşte Kıbrıs'a yardım ettik. Bu manada ümmetini seveceksin değil mi? Aynı inanca sahip. Arabıyla, Türküyle, Çerkesiyle bakın. İşte vahdet ne demek? Bu bakış açısı demek. Tamam hocam ümmeti de sevdik. İnsanlık. Tabi insanlığa da saygı duyacaksın. Cenab-ı Allah hepsini yarattı. Fıtrat üzere yarattı. Bozulmuş olabilir. Senin görevin tebliğ ve temsil yapmak. Çünkü dediğimiz gibi sen de insanlığın bir parçasısın. Ona katkıda bulunacaksın. Bana ne diyemezsin. İşte Çin'de başlayan virüs bak hepimizi etkiledi değil mi? Fark gözetiyor mu? O millet, şu din, bu bin. O yüzden bütün insanlığa saygı duyacaksın. İnsanlıkla vahdet nasıl olur?
Herkesin canına saygı duyacaksın. Malına saygı duyacaksın. Irzına, namusuna, efendim dinine, düşüncesine saygı duyacaksın. Konuşacaksın, anlaşacaksın. Dolayısıyla işte tevhid varsa vahdet vardır. Vahdet ne demektir? Bütün evrenle birlikte olmak. Şu çiçeği koparmamak. Niye? Bak ne diyor Yunus? Sordum sarı çiçeğe, annem babam sen topraktansın, o da topraktan. O senin kardeşin diyor. Şu karıncayı öldürmemek. Niye? Sen bu evrenin bir parçasısın, onun kardeşisin. Dolayısıyla işte tevhide biz sahip olursak o tevhid bize vahdet, öyle bir bakış açısı sağlayacak ki, değil mi? Her yerde Allah'ı göreceğiz. Her yerde onunla bir bağlantı kuracağız ve aramızda düşmanlık değil, kin değil, vahdet oluşacak. Sulara baktığımız zaman, değil mi, şükredeceğiz. Bak 4'te 3'ümüz su. Havaya baktığımız zaman kirletmeyeceğiz. Bu manada bütün evrenle birlikte barış ve huzur içinde olacağız diğer varlıklar gibi. Bak hepsi İslam üzere, hepsi görevini yaptığı için ortaya ne çıkıyor? Milyonlarca yıldır devam eden bir hayat çıkıyor evrende. Bunu kim bozuyor? Sadece insan bozuyor, değil mi? Bak. İnsan bulaşmamışsa o denizler tertemiz. Ormanlar pırıl pırıl. İşte insan niye bozuyor? Şirk. Yani yaratıcısını unutuyor. Şeytana, nefsine uyuyor. Menfaat için, para için, şudur bu için yanlışlar yapıyor. O yüzden bu noktada yani tevhid ve vahdetin iyi anlaşılması gerekir. Hepimizin tevhid ehli olmamız lazım. Bunun neticesi olarak da vahdet. Yani hepimizi birlik, beraberlik, kardeş içinde görmemiz lazım. Bunu görürsek işte ailemizde, milletimizde, ortamımızda ancak barış ve huzur bu şekilde gelir, tevhidle gelir. Aksi takdirde şirk varsa orada bölünme vardır, parçalanma vardır, nifak vardır, kavga vardır, dövüş vardır. Açın televizyonu, haberlere bakın. Bütün kavgaların sebebini ya paraya tapmak, ya şuna buna tapmak, ya şehvete tapmak, ya şudur ya budur. Cenab-ı Allah bizleri tevhid ehli kılsın. Bunun neticesi olarak da vahdetine, yani birliğine, beraberliğine ulaştırsın. Evet, teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.